Her yerde seçilmiş bütün demokratik mekanizmalarımızı sonuna kadar sahiplenmekte bizim temel görevimizdir.
Partisinin grup toplantısında konuşan H D P eş başkanı Figen Yüksekdağ, Diyarbakır Lice'de P K K'nın uyuşturucu tarlalarının yakılmasını devlet orman yakıyor algısına dönüştürmek istedi.
Lice'de beş gündür kesintisiz bir biçimde orman yakma operasyonu sürdürülüyor. Ormanları yakıyorlar. elli, elli bin dönüm orman yakıldı Lice'de. Lice halkına yine ateşle, yangınla, ölümle, zulümle bir operasyon düzenliyorlar. Ama yıllar boyunca bin dokuz yüz yirmi beşten bu yana o halkı dize getiremediniz. Ormanları yakıp kendilerine yeni karakol inşa edecek, kar-, üstlenecek alanlar yaratmaya çalışıyorlar.
H D P önceki günde Antalya'nın Kumluca ilçesindeki yangın fotoğraflarını Türk askeri Lice'de orman yakıyor şeklinde servis etmiş, ancak yalan ortaya çıkınca özür dilemek zorunda kalmıştı. Yüksekdağ, dokunulmazlık sonrası provokasyonlarına da devam ederek bir kez daha ifade vermeye gitmeyeceklerini açıkladı.
Bizleri, Halkların Demokratik Partisi siyasetçilerini, eş genel başkanlarını ifade vermeye çağırıyorlar. Nereye gideceğiz ifade vermeye? Hiçbir güvenilirliği kalmamış ve saray tarafından atanılmış savcılara ifade vermeye gideceğiz. Kararımızı daha bu çağrı gelmeden çok net bir biçimde ifade ettik. Bizler ifade vermeye gitmiyoruz ve gitmeyeceğiz de. Kuvvetler aygırı, ayrılığı sistemini, anlayışını berhava etmiş böyle bir anlayış karşısında bizim gidip ifade vermemiz, bizim böyle bir operasyon karşısında geri adım atmamız asla düşünülemez.